Bir, iki, üç, başla.
Kazanmalıyız Samir abi.
Gördüm, gözünü kırptığını gördüm. Gözünü kırptın ve kaybettin. Aman tanrım, erkekler kaybetti, kızlar kazandı. Ezik, ezik, evet.
Hayır, kaybetmedim. O adam bana çarptı ve ben de gözümü kırptım. Yoksa kazanırdım.
Yoksa kazanırdım.
Evet.
Saçmalık. Çocuklar, şimdi gidip ona bir mendil getirin. Çünkü Samir amcanız birazdan bir çocuk gibi ağlayacak. Yazık ona. Ee! Hadi koşun bakalım. Çabuk olun.
Sen...
Ne demiştin? Erkekler bilerek mi kaybediyordu? Seni yendim Bücür. Şey... Sana şu... Şu gördüğün rüyayı sormuştum. Nasıl bir rüyaydı? Söyle.
Şey, rüya mı? <laughs> Aslında hatırlamıyorum. Bir dakika. Doğru ya, hatırladım şimdi.
Ne?
Karan abi acilen yanına gitmemi söylemişti ama seni görünce unuttum. Gitmek zorundayım. Görüşürüz. Hoşça kal.
Bekle, nereye gidiyorsun?
Bir dakika Prithvi. Prithvi bir şeyler içsene. Lütfen çekinme. Hadi içecek al.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, siz de buyurun. İyi eğlenceler. Hı?
Sağ olun.
Katılıyorum kesinlikle.
Ablacığım, neler oluyor? Neden bu kadar mutlusun?
Elbette mutluyum. Etrafa bak. Her şey mükemmel görünüyor. İnsanlar, medya, harika bir parti oluyor. Karan adına çok mutluyum.
Ben de aynı şeyleri hissediyorum Karina. Dediklerine katılıyorum. Beklediğimden daha canlı ve kalabalık bir parti oluyor.
Aynen öyle. Ama yenge, benim bazı konularda endişelerim var.
Nedenmiş?
Rişab'ın töreni için bir günümüz kaldı. Ne olacak? Bir günde nasıl halledeceğiz? Bu imkansız.
Bunları bir günde halletmenin zor olacağını biliyordum. O yüzden Peder Bey'le konuştum ve Rişab'ın dua törenini biraz ertelettim.
Ne yaptın peki? Gerçekten mi?
Evet.
Vay canına.
Böylece Rişab'ın dua töreni de dört gün sonraya ertelenmiş oldu.
Harika.
Her şey mükemmel olmalı canım.
Evet.
Böylece dua töreni yapılırken ailemizin yorgun görünmesini istemediğim için böyle bir çözüm buldum. Ayrıca Rişab'ı evlenmek için ikna etmenin ne kadar zor olduğunu da biliyorsun.
Evet.
Mükemmel bir tören olacağını biliyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Bu gerçekten çok iyi oldu <laughs> yenge. Şimdi gidip mükemmel partinin tadını çıkaracağım ve eğlenebildiğim kadar eğleneceğim.
E, evet. <laughs> Evet, elbette.
Sen de eğlen, hadi görüşürüz.
Partiler eğlenmek içindir.
Lanet olsun. Yani törene iki gün var. Neden töreni sonraya ertelediklerini bir türlü anlayamıyorum. Bu hiç iyi olmadı.
Burası harika görünüyor. Çok zengin olmalılar. Çok beğendim. Sarla'yı tanıyorlarsa beni de mutlaka tanıyorlardır. Evet.
Bayan Canki, partimizi beğendiniz mi?
Beni affedin. Sizi hiç tanıyamadım. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bayan Canki çok üzgün görünüyor. Sorun değil, hiç merak etmeyin. Bunu dert etmenize hiç gerek yok. Sonuçta buraya ilk defa geldiniz. Sizden bir şey isteyecektim. Lütfen buraya daha sık gelin. Böylece burayı unutmazsınız. Hı?
Teşekkür ederim.
Aman tanrım, bu Canki. Raki teyzeyle birlikte. Beni gördü, artık ayrılamam. Teyzem bunu anlayıp şüphelenebilir.
Neler oluyor? Bir şey mi hatırladınız?
Çok şükür beni tanımadı.
Sherlin, ben seni tanıyorum.
Ah, hayır, sanırım beni başka biriyle...
Uyandığım zaman seni Sarla'nın evinde görmüştüm. Sarla bana adının Sherlin olduğunu söyledi.
Tanrı'ya şükür. Canki bir şey hatırlamıyormuş. Dünden bahsediyor. Geçmişi hatırlamıyor. Ah doğru ya. E, nasılsınız? Sağlığınız nasıl? İyi misiniz?
Şey, siz dün akşam mı tanışmıştınız?
Ah evet.
Biraz daha iyiyim. Her gün Tanrı'ya şükrediyorum.
Ne güzel. Aa, benim önemli bir işim vardı. İzninizle.
Ona ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Küçük bir çocuk gibi davranıyor. Değişti sandım ama basit bir maç için bile bana tavır yapıyor işte.
Sersem. Bayan Karınca, böyle hızlı yürüme. Düşeceksin. En son düştüğünde Sherlyn'in erkek arkadaşını tutamadık. Hatırladın mı?
Beni dinleyin Bay Geçmiş Meraklısı. Artık geçmişe takılmaktan vazgeçin. Alay etmek için yeni bir şey bulmanız gerek.
Ben geçmiş meraklısıysam sen, sense, sen... otuz Şubat günüsün. Var olmayan bir tarih gibisin.
Ah! Ha!
Düş yakamdan artık. Hadi git, git dedim, git.
Ha! Zaten gidiyordum. Beni sen durdurdun. Ben de seninle konuşmaya bayılmıyorum burada.
Hadi git.
Beni bir daha asla arama yoksa seni...
Git dedim.
Ay! Oh! Ah!
Gördün mü? Tutmasaydım düşecek.
Senden yardım etmeni kim istedi? Benim sana ihtiyacım yok. Lütfen artık peşimi bırakır mısın? Ben kendime yardım ederim. Ayrıca hayatımda senin gibi bir ömür törpüsü istemiyorum ben.
Bak yine. Kiminle konuştuğunu unuttun. Benim adım Karan Luthra. Bütün kızlar etrafımda pervane oluyor. Anladın mı? Ne sanıyorsun? Sana ihtiyacım mı var? Hayır. Gitmen umurumda bile değil. Tamam mı?
Seninle kibar konuştum diye kendini prenses sandın.
Bence sen şöyle yap. Kibar olmayı bırakıp artık benimle hiç konuşma. Bir daha senin sesini hiç duymayacağım. Sessiz ve huzurlu bir yer arıyorum ben.
Aa, öyle mi? Huzurlu bir yer arıyormuş. Bir zamanlar bana hayran olduğunu unuttun mu? Arabama binip beni görmek için odama gelirdin. Hatırladın mı? Preeta Arora.
Ay, ben buna inanamıyorum. Cidden. Hala bu tür şeylere takıldığına gerçekten inanamıyorum. Büyü artık. Ben de seni olgun bir insan sanırdım. Ama sen hala olgunlaşmamışsın. Hala... Hala çocuk gibi davranıyorsun.
Vay be Preeta Arora. Seni kurtardığım için teşekkür edersin sandım. Ama nankörmüşsün sen.
Öyle mi? Sen delirdin. Hayır mı? Senin delirmemiş halin bu mu? Aman tanrım. Dinle, sakın partide bir şeyler içeyim deme. Yoksa hepten kafayı yersin. Ayrıca bir daha beni asla takip etme. Çünkü yüzünü görmek istemiyorum.
Hey bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.